Sahne 1 görev çağrısı, Stormterror'un laneti. Mondstadt, Stormterror'un saldırısıyla sarsılmıştır. Ejderha, gökyüzünde çığlıklar atarken şehir halkı korkuyla sığınaklara çekilir. Eder, Amber, Kaeya ve Paimon, Favonius karargahında bir araya gelir. Venti, kimliğini açıklar, o, rüzgarın tanrısı Barbatos'tur. Stormterror'un gerçek adı Dvalin'dir, bir zamanlar Mondstadt'ın koruyucusuydu. Venti Dvalin'in zihni Abyss Order tarafından zehirlendi. Onu kurtarmak için 3 tapınağı temizlemeliyiz. Her biri onun ruhunun bir parçasını taşıyor. Paimon, tapınakların haritasını analiz eder. Paimon, tapınaklar farklı elementlerle korunuyor. Her biri farklı bir strateji gerektiriyor. Ben yönlendirme ve analiz işini üstleniyorum. Sahne 2 Temple of the Falcon, özgürlüğün kırık kanatları. Konum uçurum kenarında, rüzgarla savrulan taş sütunlar. Elemental tehditler, Pyro ve Elektro. Karakter odakları, Amber ve Eder. Paimon'un rolü, taktik koordinatör, tuzak analizcisi. Sahne 1 giriş. Amber, tapınağın önünde durur. Dvalin'in ilk uçuşu burada başlamıştı. Şimdi burası onun zincirlerinin doğduğu yer. Paimon, havada süzülerek tuzakları tarar. Zemin altı patlayıcılar var. Rüzgarla tetikleniyorlar. Dikkatli adım atın. Sahne 2 çatışma. Pyro slime'lar sütunların arkasından saldırır. Elektro slime'lar zıplayarak tuzakları tetikler. Amber, Baron Bunny'yi stratejik noktaya fırlatır. Eder, Anemo girdabı ile slime'ları bir araya getirir, overloaded reaksiyonu. Paimon, düşman hareketlerini analiz eder. Elektro slime'lar Pyro ile birleşince patlama etkisi artıyor. Girdabı sağa yönlendir. Sahne 3 içsel dönüşüm. Amber, bir hatıra taşına dokunur. Dvalin'in gökyüzünde süzüldüğü bir an canlanır. O uçarken özgürdü. Şimdi biz onun için savaşmazsak, kimse özgür olamaz. Amber, Eder ve Paimon tapınağa girer. Lav çatlakları arasında ilerlerken zemin titrer. Scorch Brand yükselir. Flame Pulse ile zemini patlatır. Pyro slime'lar lavdan doğar. Amber Baron Bunny'yi fırlatır. Bunny dikkat dağıtırken patlayıcı tuzakları tetikler. Eder Palm Vortex ile lav akımını yönlendirir. Pyro artı Anemo Swirl artı Overloaded alan patlaması. Scorch Brand Inferno Chain ile lav zincirleri fırlatır. Amber zincire takılır. Paimon zincirin titreşim frekansını analiz eder, zincir 3 saniyede bir gevşiyor. Eder, tam o anda rüzgarla kes. Scorch Brand Overhead Surge ile çekirdeği parlatır. Alan daralır. Amber son okunu çekirdeğe fırlatır.
Ether Gust Surge ile lavı soğutur. Scorch Brand patlar. Tapınak özgürleşir. Amber, Diwali'nin ilk uçuşunun hatırasını görür. Tapınak temizlenir. Rüzgar melodisi yeniden duyulur. Bölüm 3 Temple of the Wolf Sadakatin donmuş kalbi. Konum buzla kaplı vadide, sessiz taş duvarlar. Elemental tehditler Karyo. Karakter odakları, Kaeya ve Aether. Paimon'un rolü, büyü analizi, fırtına zamanlaması. Sahne 1 giriş. Kaeya, tapınağın önünde durur. Sadakat Dvalin halkına bağlıydı. Ama halk onu unuttu. İçeride Cryo Abyss Mage meditasyon halindedir. Buz bariyerleri hareketi kısıtlar. Sahne 2 çatışma. Mage, buz fırtınası başlatır. Kaeya, Cryo gücüyle bariyerleri stabilize eder. Aether, Anemo ile buz parçalarını savurur. Paimon, büyü ritmini çözümler. Fırtına her 6 saniyede bir zirve yapıyor. Şimdi saldır. Kaeya, zayıf noktayı bulur ve kılıcını saplar. Mage geri çekilir, tapınak çözülür. Kaeya, Aether ve Paimon donmuş sütunlar arasında ilerler. Frostmaul Mirror Freeze ile sahte hedefler yaratır. Kaeya buz bariyerlerini sabitler. Aether Anemo ile yansımaları dağıtır. Cryo artı Anemo Swirl görüş bozulur. Frostmaul Glacial Spear ile buz mızrakları fırlatır. Kaeya Cryo kalkanla durdurur. Paimon gerçek hedefin hareket frekansını çözer. Gerçek olan 2.5 saniyede bir sol omzunu oynatıyor. Oraya saldır. Aether Palm Vortex ile buz zırhı kırar. Kaeya kılıcını Frostmaul'un göğsüne saplar. Frostmaul çözülür. Tapınak aydınlanır. Kaeya, Diwali'nin halkını koruduğu sahneyi görür. Sahne 3 İçsel dönüşüm. Kaeya, buzun içinde Diwali'nin halkını koruduğu bir sahne görür. Sadakat bazen seni yalnız bırakır. Ama biz onu yalnız bırakmayacağız. Tapınak aydınlanır. Buz çözülür. Sahne 4 Thousand Winds Temple Lanetin kalbi. Konum, uçurumlarla çevrili, rüzgar labirenti. Elemental tehditler, Anemo ve Abyss. Karakter odakları, Venti ve Aether. Paimon'un rolü, navigasyon uzmanı, gölge analizcisi. Sahne 5 giriş. Venti, tapınağın önünde durur. Burası Diwali'nin zihninin en derin noktası. Lanet burada doğdu. Rüzgar akımları karakterleri savurur. Abyss askerleri gölgelerden çıkar. Sahne 6 çatışma. Aether, Anemo ile rüzgarı yönlendirir. Venti, lirini çalarak rüzgarı sakinleştirir. Paimon, uçurumları tarar. Sağdaki akım ters dönüyor, oraya gitmeyin. Abyss askerleri saldırır. Elemental reaksiyon, Anemo artı Abyss eşittir Swirl artı karanlık enerji. Aether, merkezdeki lanet taşına ulaşır.
Venti, Eder ve Paimon rüzgar labirentine girer. Vice Perbane Mind Echo ile Lumine'in görüntüsünü gösterir. Eder duraksar. Venti şarkı söyler, fısıltıları bastırır. Paimon güvenli bölgeleri işaretler. Eder, sol uçurumdan uzak dur. Akım seni savurur. Vice Perbane Shadow Spiral ile karakterleri içine çeker. Eder karşı akım oluşturur. Venti melodiyi yükseltir. Paimon akım haritasını günceller, yeni akım doğuda. Oraya geçin. Eder Vice Perbane'in çekirdeğine ulaşır. Venti son notayı söyler. Vice Perbane çözülür. Tapınak arınır. Eder, Lumine'in silüetini görür. Sahne 7 İçsel dönüşüm. Taşın içinde Lumine'in silüeti belirir. Lumine fısıltıyla beni bu. Venti bu taş sadece Dvalin'i değil, seni de çağırıyor. Tapınak çözülür. Rüzgar melodisi tapınağı terk eder. Sahne 8 Stormterror'un tapınağı gökyüzünde yüzleşme. Konum devasa bir uçurumun üstünde, gökyüzüne açılan tapınak. Elemental tehditler Anemo, Abyss, mekanik tuzaklar. Karakter odakları, tüm ekip. Paimon'un rolü, taktik lider, koordinasyon merkezi. Sahne 9 giriş. Dvalin, zincirlenmiş halde tapınağın merkezinde. Abyss Order, son lanet taşını koruyor. Sahne 10 çatışma. Amber, Pyro ile Baron Bunny'yi bir araya getirip mekanik tuzakları etkisiz hale getirir. Kaeya, Karyo artı kullanıp üzerine doğru ilerleyen buz bariyerlerini kırar. Eder, Anemo yeteneğini ile lanet taşının olduğu noktaya kendini fırlatır. Venti, şarkısıyla Dvalin'e seslenir. Etkisi ne kadar az olursa olsun vazgeçmez. Paimon, tüm ekibi ulaşabilecekleri noktaları belirleyerek onları yönlendirir. Amber, kuzey sütununa, Kaeya, sol kanadı savun. Eder, şimdi, hepsi son bir kez saldırmak üzere Dvalin'in üzerine atılır. Aniden yaşanan büyük bir patlamayla gözlerini açınca her şeyi görürler. Dvalin'in gözleri açılır. Lanet kırılır. Gökyüzü aydınlanır. Sahne 11 final dönüşüm. Dvalin, Venti'ye bakar. Senin şarkını duydum ama çok geç sandım. Venti hiçbir şarkı geç değildir. Eder, gökyüzüne bakar. Lumine'in sesi rüzgarda yankılanır. Yolun devamı Abyss'in kalbinde. Epik kapanış. Stormterror kurtarılmıştır. Mondstadt yeniden nefes alır. Ama Eder'in yolculuğu bitmemiştir. Lumine hala karanlıkta.